Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir pubg mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün Tarzan ekibiyle birlikte. Bir tek Tarzan olmayan Fuji abiniz var, o da yanımda. El salla kanka. Şöyle göster bir kendini.
Selamünaleyküm.
Fuji abinizle birlikte ilk facecam'li ilk videomuzla birlikteyiz. Bakalım rank kasacağız.
Bakalım rank kasacağız.
As 8 yıldız.
As 8.
Yankı yaptı. Senden mi yaptı?
Olabilir, kapat.
As 8 yıldızda Livik haritasında Fuji abiniz var. Tarzan ekibi var. Güzel bir rank kasacağız. Bakalım. Livik oynuyoruz gençler, biliyorsunuz genelde Livik oynuyorum. Abim size sesim nasıl geliyor? İyi mi?
Güzel.
Hadi bakalım. Nereye atlayalım? Fuji.
Vallahi bilemem.
Shipyard'a atlayabiliriz.
Ulan bir atla ya.
Hem mantıklı.
Hello, come boot camp, boot camp.
Allah'ım ya. Bu Araplar nereden geliyor? Bootcamp diyor bir de. Şöyle hızlı bir şekilde.
<laughs> Ben de tamam diyecektim.
Hemen Shipyard'a atlayalım gençler. As 8 yıldızda. Oğlum benim kıyafetimi kim değiştirdi ya? Benim kendim mi değiştirdim? Kıyafetimi değiştirmişim. Fatih'e adım adım. Fatih olacağız diye bir şeyimiz yok gençler. Bir amacımız yok ama Fatih'e doğru kasıyoruz. Var mı gelen? Hiç bakmadım ama yok.
Ben geliyorum.
Hayır, hayır.
Temiz abi.
Ben gemideyim.
Ben gemiye doğru gidiyorum.
Ben gemideyim kanka.
Tamam sen gemiye git o zaman. Şöyle. Şöyle oynayacağım ya. Böyle daha.
3 yelek var.
Jiroskop açık mı? Açık. Tamam. 3 yeleği alırım abim. Şu an her şeyi alırım valla.
İşaret atacağım.
Şey yok.
Malzemeler bende.
Tamam abim. Alacağım onu. Nasıl gözüküyor bir bakalım da. Şöyle. Oğlum hiçbir şey bulamadım abi. Bir tek UMP var bende. Fuji.
Ben de
Abi şu kablo çok ağırlık veriyor ya. DP buldun mu Fuji?
Scar var, AK var.
Malzemeler bende.
İyi tamam, Scar buldum. 4x dürbünüm var abi. Şuradan şeye bakacağım ya. Yeleği aldı mı biri? Almadıysa ben almaya gidiyorum. Almamış galiba. Tamam, yeleği aldım. Şu M762'yi de alalım da.
Gemide AK ile
Scar var burada. Vallahi gençler, biz Livik oynuyoruz Tarzan ekibi olarak.
M7'yi bana salırsan DP buldum.
Tamam abim gel.
Şöyle sana M7'ye attık. Valla mermi varsa biraz mermi de alırım abim. 30 mermim var, başka hiç mermim yok. Allah razı olsun. Ha tamam. Bir an 20 tane mermi atacaksın zannettim abi.
Yok. <laughs> Yok ya.
Hadi şeye gidelim.
O 100 atacaktım, 20 şey olacaktı.
Şelaleye doğru gidelim ya. Şelaleden Lambr'a bir yoklayalım, adam var mı yok mu?
Fazladan 556 var mı abi ya? Sıklar buldum, bunda da hiç mermi yok.
Abim veririm. Gel yanıma.
Ben de verdim.
Ha buraya bakmışlar mı? Yok, bakmamışlar.
Marked a location.
M4 var orada.
Bot mu var?
M4. M4.
Ha.
I got supplies.
Şu lazeri alırım. Şunu atarım. Şunu atarım. Şunu atarım. Tamam. Gel sen M4 mi? Gel. 556 isteyen kimdi?
Ben. Sağ ol abi.
Abi bu kablo çok ağırlık veriyor bana ya. Telefonu çekiyor lan. Bir HDMI kablosu çekiyor kanka telefon. Keşke şunu bu tarafa yapsaydık. Şu HDMI kablosu bildiğin telefonu yatırıyor. Kablo çok şey ya.
4 var.
Ağır geliyor kuzen. Elimi ağrıtıyor.
I got supplies.
Şuna baksana. Tamam ya, şimdilik böyle idare edeceğiz.
I got supplies.
Yapacak bir şey yok. Elgato'nun yerini değiştirelim.
M4 var orada işaret.
DP var. Var mı DP'in?
Yok.
Gel.
I got supplies.
Burada XT Scar var.
Marked an enemy's death crate.
Tamam. Valla M4 görürseniz alırım.
M24 var XT.
Yok, kullanmıyorum.
Susturucusu falan.
Yasin abim sen alacaksan al.
Marked a location.
Sen alacaksan al. Ben kullanmıyorum. Livik haritasında M24 kullanmıyoruz gençler.
Ben kullanmıyorum.
Keskin nişancı kullanmıyoruz genelde biz. Lambra atlayan yok ha bu arada.
Ben genelde oğlum. Ha, burada M4 var. Tabii.
I got supplies. I got supplies.
Tamam abim. Lambra da buluruz ya. Lambra atlanık değil gibi. Yani tam bilemiyorum ama atlanmış da olabilir.
Drop at lan buranın arkasına.
Marked a location.
Orada drop var.
Girilmiş mi?
Ne? Drop var, drop.
Tamam. Şöyle enerjimizi bir fullleyelim. Daha demin kayadan atladık, canımız gitti. Şöyle.
Abi şu 3'ü ver. 2'yi al. Tamam, ben M4 de buldum.
I got supplies.
Şöyle tamamız.
Kas güç var.
I got supplies.
Şey ya, tutamaç falan hiçbir şey bulamadım ben ya. Bir uzun şarjör var ha M416'da. Allah'a emanet M400. Şöyle hızlı hızlı lootumuzu yapalım.
Watch out.
Alana göre bug'a da girebiliriz gençler. Biliyorsunuz Livik'te Tarzan abiniz, Taha abiniz her yerde bir bug buluyor. Burada da belki bir bug'a gireriz. DP var.
DP var. Senin geçen o şey taşın içine girmeye bak var ya, onda geçen birinci oldum.
I got supplies.
Malzemeler bende. Malzemeler bende.
Birinci mi oldun abi?
Birinci. Evet, onun içinde pustum, hiçbir şey yapmadım. Alan full bana verdi alanı.
<laughs> Görüyorsunuz gençler.
Sonra da elimde UMP vardı. Adamlar geldi. Adamın ikisini de aldım sonunda.
Vallahi çok iyi abim.
I got supplies.
Aha.
Gördüm kanka, gördüm.
O ne lan? O nasıl?
I got supplies.
Bu bot içeride mi dışarıda mı?
Gel abi. Burada bot.
Enemies ahead.
Tamam geldim. Ya bot uğraştırma bizi ya. Bota bak be, 6x getirmiş.
Malzemeler bende.
I got supplies.
Şöyle 3'ü buna takalım. Şu dürbününü 3'e çekelim.
Malzemeler bende.
Marked a location.
Thank you. Kanka orada MS'i 2 yapmışız, 0 yapmamış. Sıkıntı olur mu?
Ne bir şey yok.
Tamam. Sıkıntı olmaz diyorsan sıkıntı yok. Vallahi gençler, şimdi video çekiyoruz Fuji abinizle. Birazdan da yayına geçeceğiz. İkinci yayınımızı açmış olacağız YouTube'da. Şöyle seri bir şekilde alana gidelim. Gençler biraz pasif oynamamız lazım çünkü biz de isteriz rush rush rush. Ama platin 3 kademesinde değiliz. Az 8 yıldızdayız. Böyle pat diye diştine falan atlayıp da oradan sağa çıkacağız da 10 maçta 3'ünde sağa çıkarsın, 7'sinde eksi yersin. O 3 maçta da yediğin eksiği kurtaramazsın. Biz de elimizden geldiğince tedbirli oynamaya çalışıyoruz. Ben bile yeri geliyor o bug'lara giriyorum gençler. Hani ben sadece size içerik olsun diye çekmiyorum. Benim kendim bile bug'lara giriyorum.
Fuji abiniz de valla As 3 mü oldun kanka? As 3 olacağım mı?
Ben olacağım.
Az kaldı. Ya bir ara çok hızlı kastık ha, farkında mısın kanka?
Evet.
Aşırı hızlı kastık. Sonra Fuji abiniz çalışmaya başladı. Sonra ben işte bu yayın işleriyle yok Elgato'dur, yok kablodur, yok carttır, yok curttur. Bunlarla uğraşacağım diye biraz ara verdik. Bu üstümdeki kıyafet eşsiz başarının kıyafeti ha. Ben normalde bunu giymiyordum. 6 tane hap var. Burada 2 tane enerji içeceği var. İsteyen gelebilir.
Bende de 7 tane var.
Alabilir. Hatta bir tane daha hap içeceğim ya. Şu çantam dolu, hap azalsın.
Ve 4 kişi kaldı. Hilem var bak.
Kaç?
4.
Böyle bir maç görülmedi. Al işte beleşten birincilik. Ya dün kanka Süleyman'la Erangel Runik güç oynuyoruz.
Evet.
Lan alan Erangel'da bunun bir büyüğü gençler. Yani şu anki mavi alan, yani şu alanın dışındaki bu kadar büyük alanda 8 kişi kaldık.
Marked a location.
Gittik alanın ortasında bir ev aldık o büyük alanda. Alanı yine bize verdi. Sonra adamlar alanı öldü ve birinci olduk.
Allah Allah.
Evin içinde birbirimize şey yapıyorduk. Sis bombası falan atıyorduk. Tava atıyorduk Süleyman'la. Ondan sonra bir baktık pıt 5'e düştü. Bir kişi kaldı. O bir kişiyi de gittim Süleyman'a dedim ki bana sal dedim. Gittim öldürdüm. Birinci olduk. O da dibimize kadar geldi.
3 kişi kaldı.
Aa, 3 kişi kaldı gençler.
İkisi de ayrı takım.
Alın size içerik.
Üçü de bir değil.
Ne kadar rahat rank kasıyoruz. Kasmalar donmalar var mı? Fuji.
Ne?
Ya da MS'ten mi oluyor?
Aynen.
Ya onu ilk facecam'li videomuz gençler. Aa, 2 kişi kaldı lan. Az 8 yıldızla rank kasacağız. Yani ya Livik güzel artı veriyor gençler ama KD düşüyor. Çünkü adam vuramıyorsunuz. Yani Erangel'da 15-20 adam vuruyorsanız, 10 adam vuruyorsanız burada 5 leşle win alıyorsunuz. Bak şu an ben büyük ihtimalle ya 1 leşle ya 2 leşle win alacağım. Şu an kanka biz alanın ortasında değiliz de alanın ortası gibi bir alanı versin bakalım.
Marked an airdrop.
Tamam, o drop'u alırım ben. Han abim bana sal. Alınmadıysa tabi alırım. Şöyle büyük ekrandan izlemek daha iyiymiş ya. Acaba emülatöre mi geçsek ki Fuji?
Olur.
Groza var.
Ver bana.
Dikey var. Dikeyi aldım.
Enemies ahead.
Otomatik susturucuyu da yo keskinmiş.
I need a stock. I need a stock.
Yok, kesin adamlar burada.
Nerede abim? Bir daha işaret et.
Adamlar burada diyor. Gördüm, sıkıyorum.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Sık abim, sık sık, beni bekleme, sık.
Aa, onlar da bizi gördü galiba.
Bir daha.
Taşta taşta taşta.
O eve geçti.
Hangi evi?
Taha abi sol eve geçti.
Hadi bakalım.
Aldığımız win'e bakın gençler. Aldığımız bir win'e bakın. Birleşle win aldım. Bak 60 229 <laughs> hasarla 68 yıldızda win alıyoruz ya, şaka gibi. Dur. Ah, bir de dans edelim. Alın size bir de dans edelim. Birleşle As 8 yıldızda bak, başlığı da belirledim kanka. Birleşle Livik haritasında win almak.
Çok iyi.
Nasıl?
Artı 9 verdi.
Sana artı 9 mu verdi? Bana da bir artı 5'im var. Dur bakıyorum şöyle önce bir beğenileri atalım. Şöyle beğenileri attık. Artı 6 verdi. Görüyorsunuz gençler. At 8 yıldızda Livik haritasında birleşle artı 6. Bence çok iyi değil mi kanka?
Fazla, fazla iyi.
11 dakikada bir de. Erangel'da alamıyoruz. Bundan 1, 2 ya 2 ya 3 gün önceki attığım videoda Runik Güç'te oynadık. Fuji abiniz hatta <laughs> bir eksi 29 mu eksi 30 mu ne yedi, öldü. Ben sona kadar kaldım. 11 kişi kala öldüm. Yani takım olarak da 5. mi ne olduk? Artı 3 verdi. O zaman da as 7 yıldızdaydım. Artı 3 verdi. Bak burada birleşle artı 6. 11 dakikada. 28 dakika nereye? Vallahi ben anlamıyorum.
Mis gibi.
Mis gibi. Vallahi gençler. Ya şimdi şöyle bir durum var. Bunu YouTube'a atmak da şey. Birleşle win alıyoruz. Şimdi yani gençler bizden böyle action dolu videolar bekliyor. Rank kastığımız için de bunu yapamıyoruz. Normalde rank kasmasak yani Livik'te bile 15 leş alırız. Sıkıntı yok. Ama rank kastığımız için bak. Teşekkür ederim abim. Yasin. Rank kastığımız için kanka çok da böyle şey yapamıyoruz yani. En fazla alacağımız leş 8-9 oluyor. O da böyle biz Mersinliler olarak tabiri caizse göt kadar alanda diyeyim size. Göt kadar alanda 20 kişi falan oluyor. Alıyorsun 8-9 leş. Ama baksana.
Evet. İşte.
Herkesin birer leşi mi var?
Birinin yok.
Birinin yok. Geri kalan herkesin birer leşi var.
Bir takım bile yok edemez takımı.
Vallahi YouTube dün yayında 200 kişiyi doldurmuştuk arkadaşlıkta. Bana arkadaşlık isteği atanlar oldu. 186'ya kadar düşürdüm. 15 gündür 10 gündür girmeyenleri hep çıkarttım. Yeni arkadaşlık isteklerini kabul edeceğim. Şimdi yayına geçiyoruz. YouTube görüşürüz. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Buradan Fuji'ye teşekkür ederim. Tarzan ekibine de teşekkür ediyorum. Gençler bir şey diyorsunuz mu?
Fuji bir şey diyor mu kanka?
Canlı yayınları kaçırmazsın.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen. Canlı yayınlarımızı da kaçırmayın. Fuji abinizin dediği gibi. Ne zaman açıyoruz da Fuji, belli saatimiz yok.
Ha, kafamıza göre işte.
Kafamıza göre yayın açıyoruz.
Bildirimlere gelsinler.
Vallahi daha bir belirli saat yok. Çünkü bizim hayatımız düzensiz gençler. Oyun oynadığımız için bir gün 3'te kalkıyoruz, bir gün sabah 10'da kalkıyoruz. Bay bay YouTube. Seviliyorsunuz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Fuji abiniz de el salladı. Bay bay.